Kuzey Kore yakın dönemde Rusya'nın en acil ihtiyacı olan top mermisinin beş milyonunu karşıladı. beş milyon ne demek biliyor musunuz? Bütün Avrupa'daki ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki üretimin beş yıllık toplamı demek.
Müthiş bir rakam.
Şimdi NATO Genel Sekreterinin açıklamasında çok önemli bir şey var. Bak çok önemli bir konu. Diyor ki Türkiye'deki nükleer silahlarımızı yeniliyoruz. Biz istemeden bir kampa giriyoruz şu an farkındaysanız.
Bir kere Almanya, Hollanda neden böyle neden böyle bir açıklama yapıyor gerçekten?
İtekliyor çünkü. Hedefe koyuyor sizi.
Türkiye'yi
Sorumlu yapıyor.
Yani size hedefe koyuyor.
hedefe koyuyor.
Bunu anlattım.
Kırgızistan Devlet Başkanı'nın aslında Azerbaycan üzerinden Türkiye teklifi ne diyor? Türk Cumhuriyetlerinin içerisinde birbirlerimizi koruyacağımız ve kollayacağımız NATO benzeri bir askeri işbirliği e, anlaşması imzalayalım diyor.
Türkiye'nin elindeki nükleer silahlar. Durum her geçen gün biraz daha karmaşık bir hale alıyor. Farkındaysanız televizyonlarda bu konuları artık çok daha sık duymaya başlandı. Su stoğu yapın, iyot, kuru gıda gibi stoklanması gerekenlerin duyurulması, bugüne kadar sizlere anlattıklarımızın ne kadar gerçekçi olduğunu umarım görmüşsünüzdür. Değerli izleyenler, bu işin gerçekten bir şakası yok. Hani şu anda lay lay lom yaşıyoruz. Film izler gibi haberleri izliyoruz. O ona saldırmış, bu buna saldıracakmış gibi ve içimizde çok büyük bir kesimde bir şey olmaz, takmayın kafanıza diyenlerin de olduğunu biliyorum. Hatta bir kısmımızın da Allahu Ekber göndersinler cepheye savaşa gideriz, şehit oluruz diyenler de var. Lakin anlatmaya çalıştığımız bu değil. Hani T S K bizi çağıracak, seferberlik adı altında bizi cepheye sürecek gibi düşünen arkadaşlara söyleyeyim. Böyle bir şey yok ve muhtemel ki böyle bir şey de hiçbir zaman olmayacak. Belki seferberlik emriyle çağrılsanız da farklı işlerde görevler verilebilir. Ama öyle cephede elime tüfeği alıp savaşayım şeklinde bir savaş şu anda konuşulmuyor. Şu anda konuşulan yeni nesil yok olma var olma savaşı. Altıncı kitlesel yok oluş savaşıdır. Evet, ekranda görüyorsunuz. Almanya İçişleri Bakanlığı ve Federal Sivil Savunma Bakanlığı milleti sığınak kazması konusunda çağrıda bulundu. Yani nükleerin ve teknolojinin hibrit bir şekilde birleştirilerek çıkartılacak olan bir savaş. Sizin cepheye gitmenize gerek kalmıyor.
Ya olduğunuz yerde ölüyorsunuz, zehirleniyorsunuz ya da bir hastalığa kapılıyorsunuz ya da sığınaktan dışarıya kafanızı çıkartamıyorsunuz. Eğer sığınağınız varsa belki de aylarca bu kadar kötü ve karmaşık bir düzende yaşamaya çalışacaksınız. Küresel yapı bu savaşı çıkartacağını kesin diye defalarca söyledik. Şunu diyeceğinizi biliyorum. Hocam tamam da ne yapalım? Onu da anlatacağım. Önce şu savaşın hızlanan sürecini bir anlatayım. Süreç son derece hızlı bir şekilde ilerliyor ve benim tahminimce birkaç kişiyle de yaptığım görüşmede bana söylenen Kasım, Aralık belki ocağa sarkabilir diyorlar. Ama bu ne derece doğru, ne derece kesin bunu kimse bilmiyor. Her şeyden önce Yüce Allah'ın da bir planı vardır. Belki bu savaş hiç çıkmadan her şeyi alt üst edecek. Ki inşallah böyle bir şey olur diyorum. Yani küresel yapının oynadığı oyuna göre planladığı tarih bu kış gibi görünüyor. Hastalık sürecinde de aynısını yapıyorlardı. Yazı geçiriyordu, hiçbir şey yok. Kışa geldiğimizde bakkallar patladı deyip milleti eve tıkıyorlardı. Herkes iyi hatırlar. Şimdi süreç hızlandı dedik ya, Putin önce Çin'e gitti, şimdi de Kuzey Kore'ye Kim Jong ile görüşmeye gidiyor. İlk başlarda normal bir ziyaret gibi görünebilir. Lakin karşılama törenine baktığınızda ve aralarında askeri anlaşmalara baktığımızda bunun hiç de böyle olmadığını görebilirsiniz. Çünkü direkt müttefiklik anlaşması imzalıyorlar. Bunun yanı sıra mühimmat üretiminde de beraber yapmaya başlıyorlar. Şu anda da beraber yürüttükleri bilgisi var. Nitekim şimdiye kadar beş milyon, rakama bakar mısınız? beş milyon top mermisini sadece Kuzey Kore Rusya'ya sağladı. Rakam bu kadar korkunç. beş milyon. Herhalde bunlar Ukrayna için alınmıyor. Bunlar bir şeyin hazırlığı ve bloklaşarak ilerliyorlar.
Dünya savaşlarının e, öncesinde en önemli e, strateji eskiden olduğu gibi ittifak devletleriyle müttefiklerdi, değil mi? Öyle ayırmışlardı. E, grupların ayrılmasıdır. O gruplar oluşmadan savaş başlamaz. Önce gruplar oluşur.
Gruplar oluşuyor şu anda.
Önce gruplar oluşur. Ve o grupların arasındaki e, sistematik e, bir yakınlaşmanın bir askeri e, doktrine dönmesi gerekir. Askeri doktrine dönmesi gerekir. Şimdi Kuzey Kore yakın dönemde e, Rusya'nın en acil ihtiyacı olan top mermisinin beş milyonunu karşıladı. beş milyon ne demek biliyor musunuz? Bütün e, Avrupa'daki ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki üretimin beş yıllık toplamı demek.
Müthiş bir rakam.
Yani savaşın seyrini değiştirecek kadar bir stoklu e, mühimmat e, gönderdi.
Büyük bir meb- şey meblağ.
Şimdi e, unutmayın, Kuzey Kore aynı zamanda Rusya'nın komşu devleti. Yani kırk küsür kilometrelik bir, e, yanlış hatırlamıyorsam o kadar az bir küçük bir sınırı olan ama e, bu sınır üzerinden de bir komşuluk bağlantısı olan bir yer.
Tabii. Sınırı var.
Putin buradan sonra başka bir devlete daha geçecek.
Onu da söyleyelim izleyicilerimize.
Vietnam'a geçecek.
Vietnam'a gidecek. Evet.
Ee, niye? Çünkü karşıda bir ittifak oluşuyor. O karşı ittifak ne? Amerika Birleşik Devletleri bir taraftan Filipin'i yanına almaya çalışıyor. Zaten Yeni Zelanda kendi yanında. Bir taraftan Endonezya'yı kendi yanına almaya çalışıyor. Bir taraftan Malezya'yı yanına almaya çalışıyor.
Malezya.
Bir taraftan Avusturya zaten kendi ittifakının içerisinde.
Şimdi
Yani önceki videomda da Çin ile blok kurduklarını size anlatmıştım. Buna Kuzey Kore de eklendi. Küresel yapı Asya bloğunu tek parça haline getirmiş durumda. Fakat biz bu işin neresindeyiz? Çünkü o bloğun içinde aynı bir hançer gibi giren Turan devletleri var. Türk devletleri olarak öyle bir yerdeyiz ki hani köz ateşin içine çubuğu sokarsınız ya, işte o çubuk biziz şu anda. İstersen yanma, her türlü zarar göreceksin demektir. Çünkü karşınızdaki yapı zaten normal bir yapı değil. Siz onları Rusya, Çin, Kore, Avrupa olarak görebilirsiniz. Lakin savaşı çıkartacak olan bunlar değil. yüz sene önce Albert Pike zaten savaşı kimlerin çıkartacağını yazmıştı. Savaşı biz çıkartacağız diyor. Ve üçüncü Dünya Savaşı dinler üzerinden çıkartılıp adeta bir yok oluş, varoluş savaşı olacak diyor. Bu adam müneccim miydi de yüz sene öncesinden bugünleri anlattı. Yok, göğsündeki logoya baktığınızda nasıl bildiğini, planı kimlerin yaptığını ve uygulamaya koyduğunu daha iyi görebilirsiniz. Dedik ya, bu ateşin içindeki çubuk biziz. Neticede Amerika'dan uzun yıllar önce çekilen küresel yapı yeni gücünü ve bloğunu Asya üzerine kurdu. Savaşları buradan ateşleyecek. Avrupa devletlerinin içinde elinde olan bazı liderler de var. Bunları kullanarak küresel kapışmayı başlatacaklar. Biz aradayız. Fakat Avrupa Türklerin birleşeceğini ve Turan kuracağını çok iyi biliyor. E doğal olarak savaşçı bir millet olduğunu da biliyor. Dayanma gücünün bir Avrupalıya, bir Çinliye, bir Rus'a göre çok çok fazla olduğunu da biliyor. Avrupa için Türk Birliği vazgeçilmez bir müttefik konumunda. Yakın bir zaman sonra Turan devletlerinin ordusu tek ordu olduğunu duyduğunuzda kimse şaşırmasın. Bu olacak. Nitekim Kırgızistan bir açıklama yaptı ve şunu dedi. Biz Türk Birliği olarak NATO benzeri bir oluşumu hayata geçirip askeri birliğimizi ilan edelim. Aslında bu dünyaya bir mesaj niteliğinde Kırgızistan'a konuşturuldu. Dünyada nasıl bir tepki geleceği izleniyor.
Kırgızistan Devlet Başkanı'nın e, Azerbaycan'a teklifi, aslında Azerbaycan üzerinden Türkiye teklifi ne diyor? Türk Cumhuriyetlerinin içerisinde birbirlerimizi koruyacağımız ve kollayacağımız NATO benzeri bir askeri işbirliği e, anlaşması imzalayalım diyor. Bakın şeye doğru herkes nereye gittiğimizi, yani
Bloklaşma ve
Kadim devlet aklı zaten alttan alttan bu birliği tamamlamak üzere. Artık son rötuşlar veriliyor. Ama tek sıkıntı Turan devletlerinin nükleer güç olmaması. Türkiye'nin elindeki NATO kapsamında bulunan nükleer silahlar, evet burası tam bir çıkmazdı. Stoltenberg yaptığı son açıklamada Türkiye'nin elindeki nükleer silahları modernize ediyoruz ve yeniliyoruz diyor. Yani daha milletimizin haberi bile yokken NATO kapsamında Türkiye'nin kullanımına bırakılan nükleer başlıklar yenilenmiş gibi görünüyor.
Ve işte Türkiye'de A B D'nin taktik nükleer silahı olduğu bilgisi de bu haberlerde yer alıyor. Batı basınında Belçika, Almanya, Hollanda ile birlikte. Stoltenberg daha fazla sayıda savaş başlığını depodan çıkararak NATO'nun nükleer bir ittifak olduğu mesajını vermek önemli diyor. A B D'nin nükleer taktik silahlarının Hollanda, Belçika, Almanya ve Türkiye'de olduğuna yer veriliyor. Bu haberler aktarılırken ve Stoltenberg'in de daha fazla sayıda savaş başlığının depodan çıkarılması önemli. Bunların modernize edilmesi önemli açıklaması var.
Bu silahları konuşmak yerine e, NATO Genel Sekreteri niye Amerika'nın yalnızca bir nükleer denizaltıdan atacağı silahla Rusya'yı tamamen vuracağını söylemiyor?
Neden böyle, neden böyle bir açıklama yapıyor gerçekten?
İtekliyor çünkü. Bakın itek yani hedefe koyuyor sizi.
Olsun diye artık.
Türkiye'yi
Sorumlu yapıyor.
Yani size hedefe koyuyor.
hedefe koyuyor.
Bunu anlattım programın başında da.
Ya gerek yok ki. Bakın senin demin gördüğünüz
Stoltenberg bu açıklamayla Türkiye'yi biz kendi yanımızda tutacağız mesajı veriyor. Ama Türkiye'nin diplomatik hamlelerine baktığımız zaman iki tarafı da parmağında oynatmaya çalışıyor. Doğru olan tam olarak da bu. Fakat karşımızdaki bir devlet aklının olmadığını defalarca vurguladık. Eğer bir devlet aklı olmuş olsaydı Rusya'yı da hatta Kuzey Kore'yi, Çin'i hepsini masaya oturtur, Türkiye hepsini bir anda uzlaşmaya zorlar. Ne yapıyoruz biz kardeşim? bir iki yetmedi de şimdi üçüncü Dünya Savaşı'nı mı başlatacaksınız? Kendinize gelin diye sorgular ve mutlaka bir orta yol bulunurdu. Fakat küresel yapı başta Putin, Xi Jinping'i elinde tuttuğu için, Avrupa liderlerinin de bazı liderleri emir komutasında tuttuğu için bu savaş kaçınılmaz. Ve durum her geçen gün biraz daha kötü bir hal alıyor. Dediğim gibi Türkiye en sakat bölgede. Aynı şekilde Turan devletleri de. Eğer Turan'ı ilan etmezsen Kazakistan, Kırgızistan gibi devletlerimize üçüncü Dünya Savaşı başlama anında Çin veya Rusya ya bizim yanımıza gel ya da vururuz diyecek. Bu kadar açık. Ya da bir an evvel Turan'ı ilan edeceksiniz. Tehlike aynen devam edecek ama Turan devletlerin arkasında Türkiye eliyle bir NATO olmuş olacak. Bu tabi biraz daha akıllıca gibi geliyor. Şu anda daha Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve İran'ı konuşan yok. Bunlar sonradan oyuna girecekler. Ve girecekleri yer yine küresel yapının içi olacak. Emir geldiği anda Orta Doğu'da başka fitilleri onlar ateşleyecek. İlk yapacakları iş de akaryakıt ve enerjiyi kesmek olacaktır. Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri'nin veya Arabistan'ın herhangi bir savaşma gücü yok. Onlar enerji boyutuyla oynayacaklar. Size beş senedir anlattığım gibi. Yani dünyanın tam bir ateş yerine dönmenin eşiğinde.
Vucic'in açıklamaları, Putin'in süreci hızlandırması, yeni blokların oluşması ve Avrupa'da birçok devletin stok yapmaya başlaması bunların ön adımı ve hiçbirisi de çocuk oyuncağı değil. Devlet başkanları, savunma bakanları hazırlığınızı yapın diye ilan ediyor. Yani yarın Cumhurbaşkanı Erdoğan çıksa hazırlığınızı yapın, su gıda depolayın dese hadi oradan falan mı diyeceğiz? Ya da bize bir şey olmaz takmayın kafanıza mı diyeceğiz? Bakın durum son derece vahim bir hal alıyor. Biz ne yapacağız? Onu da söyleyeyim. Örneğin ben İstanbul dışındayım. İlki bu. İkincisi hiç olmazsa üç dört ay yetecek kadar kuru erzak barındırılabilir. Su çok önemli. İçme suyu barındırılabilir. Yedek akçe ki bu vazgeçilmezdir. Küçük bir birikimler kenarda tutulabilir. Bu da altın cinsinden olması tercihtir. Bunlar ilk etapta hızlıca yapılabilecek şeylerdir. Ama üstüne basarak söylüyorum ki özellikle İstanbul'da olanlar, İzmir'de olanlar, Ankara'da olanlar bir savaş esnasında ilk karışacak yerler şehirlerdir. Bunu unutmamalıdırlar. Devletimiz elbette böyle bir şeye izin vermez. Lakin tek başına panik bile, ki bunu hastalık sürecinde marketlerde bizzat gördük, o bile bir kargaşayı tetikleyebilir. Bunun için tedbirli ve temkinli olmakta yarar var. Mutlaka birçoğunuzun köylerde evleri vardır. Akrabaları vardır. Böyle bir ortamın oluşmaya başladığı anda sakin bir şekilde küçük yerlerde bulunmanız her zaman güvenlidir. Bugüne kadar size ne anlattıysak her şey yerli yerine çıktı. Biz böyle bir şeyin olmaması için yatıp kalkıp dua ediyoruz. İnşallah Yüce Allah öyle bir oyunlarını bozsun ki dünyada hiç kimsenin burnu bile kanamadan bu tiyatro bitsin isteriz. Ama karşımızdakilerin şeytani bir yapı olduğunu aklımızdan çıkartmamamız lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.